Hepinize merhaba benim sonra ay sonra yapacağız. Spin bir oynuyoruz arkadaşlar. Ve yanında Ceren var. Videonun sahibi de Ceren arkadaşlar. Çok oyun kasıyor.
Merhaba arkadaşlar. Ben sadece video çekeceğim. Videoyu oyun oynamayacağım yani. Videoyu oynamayacağım.
Ceren çok güzel PvP. Benim PvP'me bakacağız arkadaşlar.
Videoyu oynamayacağım diyorum.
O yüzden girdik.
Emre'nin PvP'sine bakacağız.
O abi işte bu ya. En sevdiğim haritalardan biri geldi. Arkadaşlar mantar düzeni yaptı. Ben yapamadım.
Alaska Village galiba senin en sevdiğin.
Aynen aynen. Yok hayır, en sevdiğim bu değil.
SGK ve en sevdiğin.
PvP olarak en sevdiğim bu. Abi dur abi, adam hacker. Adam hacker abi. Abi adam hacker.
Hunger Games oynarken hep böyle iki kişilik mi oynanılıyor?
Yo hayır, bazen tek de oynayabilirsin.
Tek kişilik kimi öldürmeyi düşünüyorsun?
Hunger Games mi? Yok, tek kişilik, iki kişilik oynanmıyor. Tek kişilik de oynanmıyor. Böyle 5 kişilik falan. Abi abi abi. O çok güzel rekt attım adama. Of of of, ne koydum. Of, kestim. What? Arkadaşlar adamı nasıl kestim ama. Ceren videoyu durdur.
Başka adam var mı?
Evet arkadaşlar, böyle oyunum takılıyor. O yüzden arkadaşlar durdurup bir daha yapacağız. PvP mi atacağım? O durdurup bir daha yapacağız arkadaşlar.
Emre
Ceren durdurabilirsin videoyu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İnternette hafif sıkıntı var. Adamı kesip devam edeceğim. O yüzden arkadaşlar anlarsınız siz. Ben size güveniyorum. Ve hacker mı? Abi hacker. Arkadaşlar hacker'ı görüyorsunuz. Abi evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
arkadaşlar videodayken Emre bana durdur filan diyecek. Yani o sesleri duyabilirsiniz.
Aynen. Çünkü aynen sıkıntı oluyor. <laughs> Şimdi video. Şimdi bir daha başlat. Başlattın mı? Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. O ilk PvP sayesinde arkadaşlar yani videoyu atıyoruz değil mi Ceren? Bu videoyu atacağız o kadar yani kestim adamı.
Bu videoyu atıyoruz.
Yani arkadaşlar internet kötü olmasa hepsini keseceğim ama yani yetecek gücüm yok.
Maalesef internet abim de Counter oynadığı için
<laughs> O yüzden arkadaşlar Counter CSGO arkadaşlar. O yüzden bayağı kasıyor oyun. Yani yapacak bir şey yok. Ve bye bye.
kanalıma abone değilseniz hala abone olun.
Aynen.
Videoları beğenmeyi unutmayın.
Bu PvP sizin içindi arkadaşlar. Ceren Kofteci kanal içindi ve bye bye.
Görüşürüz.